Herkese Çin'den selamlar. Bugün sizlerle birlikte Çin'deki maceralarımıza yeni bir sayfa daha ekliyoruz. Yolculuğumuz Baiyun Dağı'na. Ee, Baiyun Dağı yani Beyaz Bulutlar Dağı. Ya burası sadece böyle doğayla buluşmak için olan bir dağ değil. Aynı zamanda e, Guangzhou'nun tarihini ve kültürünü hissetmek için de harika bir nokta. Teleferik var, zipline var. Biz bugün bunların hepsini e, deneyeceğiz. Sırt çantamızı da aldık, yola çıktık. Umarım siz de bizim kadar eğlenirsiniz. Şimdi Baiyun Dağı'na tırmanmak için teleferiğe iki tane bilet aldık. E, normalde buraya yürüyerek de çıkabilirsiniz ama biraz yorucu olabilir. O yüzden biz teleferikle tırmanıp yürüyerek inmeyi planlıyoruz. Bugün de burada bir festival varmış. O az önce gördüğünüz e, yöresel kıyafetli insanlar da festivale hazırlanıyormuş. Şimdi Serkar size bu kapının ne olduğunu anlatacak.
Hele bu kapı var ya bu kapı. Böyle kapı bizim piç, piç, piç moho yapmış bu kapıyı.
Tamam, içindeki... <laughs> Senin ananıyım.
Valla buraya demişler ki, <laughs> valla buraya demişler ki piç moho. Hele gel bakın buraya. Piç moho gelmiş demişler hele ne isterseniz oğlum.
Tamam, içindeki Vanlıyı bırak. İçindeki Vanlıyı bırak.
Hele ne isterseniz oğlum. Onlar da demişler ki hele oğlum bizim buraya.
Hayatım hadi ya. Ay tamam, şımarma. Hadi git, kamera görünce çok şımarıyor bu. Hı.
Bildiğim kadarıyla bu gördüğünüz çatının yeşil rengi ve sarı rengi olduğu zaman e, bu tapınak ve kutsal alan anlamına geliyor.
Bu sağ tarafta görmüş olduğum böyle bir yükselti var ya.
Hı hı.
O yükseltinin ucu aşağı doğru bakıyor ve bazen onun üzerinde tepesinde böyle hayvan simgeleri oluyor. Hayvan simgelerine göre de önemi e, artıyor veya azalıyor. Mesela en önemli olan durumlarda bu.
Şimdi burada ejderha var.
Ya o ortadaki. Ben bu sağ tarafta böyle wow diye çıkan bir şey var ya, onu diyorum.
Ha, orada. Okey.
Orada bir mesela horoz, köpek, maymun e, figürleri oluyor bazen.
Çin takvimi figürleri mi yani?
Ha. Bunların e, figürlere bağlı olarak yerin önemi daha fazla. Tapınağın kutsallığı daha fazla değişiyor.
Bu o zaman çok da kutsal değil.
Ortada biraz geri gel. Biraz geri gel. Yüksek bir ihtimalle kutsal ama düşmüş. Bak sol tarafta da mesela şey eksik orada.
Hmm, bir şey var düşmüş, evet.
Zımbırtı eksik. O ortada gördüğün top Çin'in güç topu diye e, nitelendiriliyor.
Bizim aldığımız kolye değil mi?
Ha, onun gibi bir şey, evet.
Hmm.
Orada bir e, tam olarak manasını bilmediğim bir sim- sembolizm var. Ejderha da ejderha.
Göbeği açık dayı. Bir saniye, şu an kültürü bırakın. Arkadaşlar bu Beijing bikini. <laughs> Devam et hayatım.
Evet. İşte sonra bizim Piçmaho gelmiş, demiş ki burayı bir baştan yapalım abi demiş.
<laughs>
Böyle.
Bu da bizim ağaca çaput bağlamamıza benzeyen bir adetleri. Şuradan geliyorsunuz. Bağış diyorlar buna tabii, para alıyoruz demiyorlar. Bu ıı, kağıtlara dileklerinizi yazıyorsunuz. Buraya düğüm atıp bağlıyorsunuz. Sonrasında adak adadığınız, bağış yaptığınız Tanrı sizi kutsuyor ve dileğinizi kabul ediyor. Ay, tırman tırman tırman. Tepede ne var diye. Taş var. Başka bir şey yok. Tepede yine taş var. Şöyle bir en üst yere gel ya. Çok yüksek ya. Bir de eğer ki teleferikle çıkmayıp direkt sıfırdan yürümeye başlasaydık. Aha, büyük taşa geldik. Serkar gel.
Bir taş daha, vay be.
Buranın tepesi de kuvvetli muhtemel.
Daha büyük bir taş.
Yok ya, orada çatı var ya. Geldik mi tapınağa?
Bir de şey var, kamera var şu anda. Orada herhalde bir olay, dalga mepe var ki kamera koymuşlar.
Hadi bakalım, sanırım seksen beşinci katı çıktıktan sonra bir buranın merdivenleri, bir de Keçiören'in merdivenleri.
Dikmen.
Dikmen'de o kadar merdiven var mı?
<laughs>
Keçiören daha merdiven. Aşkım mağara gibi bir şey bu. Buradan Canton Tower manzarası görebiliyorsunuz. Yani şehir merkezini görüyorsunuz. İnsanlar o yüzden bu kadar yüksekliğe çıkıyormuş ki şu manzaraya karşı fotoğraf çekilmek için. Ee, şimdi burada bir zipline var. Baiyun zipline. Bir buçuk kilometre o zipline'da oturarak gidiyorsunuz. Şimdi bu gördüğünüz ablamız bizi otobüse götürüyor ki zirveye çıkalım. Ardından zipline'e bineceğiz ama şöyle bir olay var.
Neşe yüksekten korkuyor.
Evet, benim çok ciddi bir yükseklik korkum var ve tamamen her yerim açık. Sadece oturarak gideceğim. O anda videoyu çekmeye çalışacağım. Bakalım ne yaşayacağız. Şimdi zipline'a doğru harekete çıkıyoruz. Böyle tam Çin usulü sıkış tepiş bir otobüsün içine bindik. Bakalım ne olacak. Biletlerimizi aldık. Bir de fotoğraf çektirme bileti aldık. Şimdi geldik. Ama cidden çok korkuyorum yani. Gerçekten çok korkuyorum. Umarım zipline'de bayılmam. Burada sır. Ya. Eh. Sıraymış aşkım burası. Buradan aşağı gideceğiz. Harbi çok korkunç ya.
Şapka için e, ve sivitim için böyle bir çanta verdiler. Serkar'a da gözlük için böyle bir ip verdiler. Bunlarla ineceğiz aşağı bakalım.
另外一只脚也是啊，这样子往前穿啊，两只脚穿上之后原地踏步啊，往上提，提到最上面，然后背到肩上来啊。
Giyindik, hazırlandık. Gördüğünüz gibi şu, şu şekilde. Vallahi çok güvenli de gelmiyor bana ama yani bakalım.
Ya başımıza bir şey gelirse?
Ya ölürsek artık iş işten geçti. Yapacak bir şey yok yani. Az sonra ben de böyle gideceğim. Ay Serkar çok yüksek ya.
Bu daha ilk yarısı. Burası beş yüz metre. Ondan sonra bir, bir kilometre de bundan sonra var.
Ama aşağı iniyor. Aha gidiyor gidiyor.
Evet.
如果有兴趣的话，也可以在这里买，这里是二十块钱一套，有三张电子版的照片加一个视频。终点站买的话就稍微贵一点，二十。
Kurbanlık koyun gibi gidiyoruz şu anda.
Abartma lan.
Korkuyorum hayatım ya. Keşke hiç korkacak bir şey yok mu?
Korkma hayatım, korkacak bir şey yok. Tabii ki bir şey yok hayatım.
Allah'ım ya Rabbim, ben uçakta korkuyorum ya.
Optik optik gideceğiz.
Ama ilk defa hayatımda zipline'e bineceğim.
Şuradan aşağı bak.
İlk defa hayatımda zipline'e bineceğim.
Zipline'da hayatında ilk defa sana binecek, öyle düşün. O da korkuyordur belki.
Serkar lütfen ya. Oy.
Şöyle bir bak, böyle gideceğiz.
Kız çok korkunç be. Çok korkunç.
Chị ờ, biết tiếng ờ, tiếng Anh nói chuyện với người ta nhỉ?
Serkar'ın sırası geldi. Şimdi onu alacaklar. Ha, bindi bile. Kahretsin, evimde otursaydım edebimle de şöyle işlere girişmeseydim ya. Osman abi hiç bak sesi çıkıyor mu, ne kadar da mutlu. Şimdi de beni görün siz. Şimdi de beni görün. Allah'ım çok korkuyorum. Allah'ım.
给你刷个加德乐。
Allah. Okey. Okey. Oh! Oh! Ah! Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım. Bir de fotoğraf çekecekler şurada. Ağzına sıçayım. Ah! Neyse dur. Azıcık da düzgün poz vereyim. Sanki hiç korkmamışım gibi. Aha, ne kadar da cool geldim değil mi? Daha bitmedi bu ilk parkurda, Allah kahretmesin. Elim, ayağım, zangır, zangır. Kız daha bitmedi, burada daha da var. Şu, heh. Burada da inşaat varmış, orayı bulmaya çalışıyorum. Ay Allah sana geliyorum. Hani ya. Şişe. Heh. Burayı göstereceğim şimdi size. I'm sorry.
Şimdi ilk turda beş yüz metre geldik. Burada bir kilometre gideceğiz. Bir kilometre aşağı gideceğiz. Neyse biraz kalbim çarpıntısı neyi tekliyorsun ya? Biraz kalbimin çarpıntısı durdu. Aslında biraz hoşuma da gitti. Yani çok özgür hissediyor insan kendini, sanki uçuyormuşsunuz gibi. Bir noktada hoşuma da gitti. Abi sal beni vallahi, birazdan cesaretim kırılacak. Hazır öbürünün gazıyla geldim şuraya.
Are you ready?
Yes.
Okay, three, two, one, go.
Slowly, slowly. Thank you. Uh. Allah'ım. Kız burası çok yüksekmiş. Bura diğerinden daha yüksek. Ay aşağı bakma. Aşağı bakma Neşe, aşağı bakma. Serdar da beni arıyor. Bayıldım falan zannetti herhalde. Alışamadım. İnsanlar yerler. Merhaba. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, sevgili ırkımız. Dağlarda dağlar. Niye yavaşladın? Allah. Ağaçların üstündeyken, ağaçların üstündeyken kendimi daha iyi hissediyordum. Çünkü sanki böyle düşersem ağaçlar böyle bir koruma kalkanı olacak bana ve ee, çarpa çarpa sağlam da kalacağım gibi, ama şu an altım tamamen çim bir zemin. Hey! Fotoğraf çekiyorlar. Hey! Evet dostlar, zipline turumuzu da sağ salim tamamladık. Mutlu muyuz aşkım?
Çok şükür.
Çok şükür. Güzeldi, güzeldi. Zaten gördünüz, eğlendim. Şimdi size birkaç manzara daha gösteriyorum. Ondan sonra da Baiyun Dağı turumuzu bitiriyoruz.